Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci
Evet, fark ettik. Ee, az önce bu arada galiba mikrofon tokat attım az önce. Hiçbir şey anlaşılmamış olabilir. Şimdi e, az önce işte kırk aldığım bir videoyu yayınladım. Kaç dakika önce hemen bakayım. Hemen bakamayayım.
on beş yirmi.
otuz dakika önce. otuz tam otuz. otuz dakika önce attığım videonun ardından bul kastık. E, şimdi bir maç kazanırsak olacak. Ben iki maç falan kalır zannetmiştim. Öyle olmadı. E, bin kupa bul oluyor. Hadi bakalım hayırlısı. dört kazanma serimiz var.
Yapamayacağız. <laughs>
Bir git.
Ya, videodayız değil mi şimdi? Bir şey demiyorum. Kanka Clancy on seviye yap.
Diyecek. Küfür kısmını sessiz söyle de orayı sansürleyeyim. Yani küfür mesela ananı devamını sessiz söyle.
Yok kanka. Komple söyleyeceğim her şey küfür. <laughs>
Hmm.
Tut tut tut.
Ee, şey galiba diyeceğin şey aklıma geldi ama dur bu taraftan keserim ben. Evet, devam ki. Aa, aslında kaydı aslında sen onun söylediğini dinlerken kaydı da durdurabilirmişim. Aklıma o da geldi.
Sen zaten ki orayı kaydı durma, durdurmamış mıydın?
Durdurmadım. Keseceğim. Buraya keseceğim.
Hmm.
İki seviye oldun.
Böyle yayınladı.
Bulaşma bak, iki seviyesin. Ama ben bulaşırım.
Kanka öldükten sonra doğunca seviye gitmiyor.
Ne? Öyle bir şey. Aa evet. Doğru doğru.
Clancy'yim ben, Surge değilim.
Kafam karışıyor ya, sus.
Adam beni Surge sanıyor ya. Aga onlar biraz güçlü sanki.
Yok. Olsun. Kupa yemedik. Video uzamış olacak. Bak bu açıdan bakalım.
Hmm, bu açıdan bakınca senin bütün... <laughs>
Öküz gibi gülme.
Evet sende yok.
Ne kadar komik.
Burada bir yük var, niye?
Sen sor diye.
Yani mesela ben bin altı yüz yetmiş iki vuruyorum sadece.
Yok. dokuz seviye Clancy'sin işte. Bir, ben Clancy'yi basmak istememiştim.
on oldu. on oldu. on oldu.
Tamam. Basmak istememiştim. Bir seviyeyken kutu kırmak biraz altı yüz vuruyor bir mermi. Öyle düşün.
Evet. Ve nerf yedi galiba, öyle demiş.
Evet, nerf yediği için altı yüz vuruyor zaten.
Ha, tamam işte on oynuyor.
Normalde normalde sekiz yüz vuruyordu.
Hmm, çok fark etmiş ya.
altı yüze düştü yani. Aga çok fark ediyor. iki yüz hasar çok. Yani bir Shelly iki yüz canla kaçabilir mesela.
Hmm.
Öyle.
Şimdi iki yüz can kaçmak yerine bence beni keser yalnız. <laughs>
Aga on yüklüysen.
Hmm.
O zaman kaçmaz zaten. Kendini salar bence.
Yok.
on yüklüysem zaten altı yüz vurmak yerine sekiz yüz vurmak. Yani pardon. on yüklüysem altı yüz vurmam ki.
Ama yine de seviyen düşük olduğu için orada bir iki yüz fark olacak. Neden? Seviyen veya yük-, e, yükün yüksek olsa bile o iki yüz fark edecek. Çünkü mantıken bir seviyeyken on yüklü olsan mı daha çok vurursun, yoksa on bir seviyeyken mi on yüklü olsan daha çok vurursun?
Bir seviye Clancy oynarken büyük ihtimal kupası da düşük olacak. Bu yüzden de rakip bot geleceği için büyük ihtimal zaten o şeyi kaçmaz yani oyunu falan.
Aga ben, ben bir seviye Clancy ile girdiğimde sonuncu oldum.
E nice.
Enayi değilim. Adam altı yüz vuruyor.
<laughs> İçinde girseydi.
Bana niye geliyorsun? Aa, üçüncülük. Aga bana ulti atacak o Shelly. Korkuyorum. O Shelly orada değilmiş. Onu da sen kır.
<laughs> Nasıl? Nereye?
Bir de bugün altın bir bul yaptık he.
O video dışında mı? Galiba.
Evet. Zaten video dışında bu kadar kastık.
Video dışında belki on beş altı maç.
Arkadaşlar yok. Arkadaşlar bu tür videolar için o ne lan? Bu tür Brawl Stars videoları için falan abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bu kadar. Bu sefer anırmadım. Yoksa bunun kulağı patlıyor.
Abone olun. <laughs>
Evet.
Abone olman gel. Al. <laughs> Çok güzel. Bak ben diyorum bak.
Yok.
Bu kaydı sil boş ver. Yeni kayıtla başla.
Hayır. Sürekli şunu söyleyip durma. Boş boş orayı keseceğim ya mal gibi.
Ne keseceksin mi?
Yok. Yiyeceğim.
Ya, çubuk kraker çocuk.
Çubuk kraker yemiyorum ki şu an.
Of paket haşırtısı neydi?
Paket hışırtısı değil ki o. Peçete. Peçeteyi büzüştürüyor.
Peçeteyi niye büzüştürüyor?
Canım istiyor. Ya vur artık şu kutuya.
Mermi yok.
Mermini... Orada daha kutu yok aga, oraya vurmaya çalışma. Aha.
Benim pardon.
Lan! Aga ne yapıyorsun?
Mermi de olsun diye ölme tehlikesinde falan olurum şimdi. <laughs> Bak bu, bu görecek büyük ihtimalle.
Öldün zaten.
Bu görecek.
Hangi bo?
Bu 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 arkamda.
Nerede? Be- benim arkamda duvar var.
Peşinden gelecek.
Arkandaydı az önce.
Aga adam buradan gelmiyordu. Bak benim arkam burası bak. Senin ben sesini. Evet son maça geçtik arkadaşlar. Şimdi e, Atlas benim yan hesabıma geçti. Şöyle hesabı da göstereyim. bin dokuz yüz kupa falan. Böyle bir hesap.
Ya kayıt kapalı mıydı? Ben kayıt kapalı diye az önce şey yapmadım.
Şimdi konuşmaya başladım ya. Yani bak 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 şey, şerefsiz işte. Hani ananı satayım. Sen de bir şerefsizsin. Hani yok. Frank neden çıktı? Frank beni nasıl gördü?
Çıktı.
Aynen. Bana ne Frank.
<laughs> Yok yok şeyden e, şey.
Topraklarla vura vura.
Öyle değil öyle değil.
Heh.
Kupa kutusundan çıktı. Son seviyede.
Kupa, yo şey Omega kutu şeyinden de çıkabiliyor ki gizemli.
Ne bileyim oranlarına bakmadım, sadece kupa kutusunda son ikide açtım.
Hatta galiba Mega kupa kutusundan da gizemli çıkma ihtimali vardı, hatırlamıyorum.
Ee, hayır sadece son ikide var.
Efsanevi vardı ve gizemli vardı Omega'da. Son, gitme. Son evet.
Son ikide hiper şarj da var.
Tek başına bak, ultine güvenip gitme hiçbir yere. Son
Ultimle uzaktan sıkamıyor.
geçen maç sıkmıştın kayıtta değilken.
O ayrı, onu konuşturma. Şimdi. <laughs>
Duvara niye kırıyorsun oğlum, manyak mısın sen ya?
Önümüzdeki bak büyük çalı açılıyor.
He aynen. Hayır bak.
Açıyorum. <laughs> Bülü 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 bülü.
Üç takım kalana kadar burada kalmayı düşünüyorum. Derken kalmadı.
Ben düşmüyorum.
Ultin var. Çalıya girsene. Ultin var. Ultin var. Ultin. Ben tek başına...
Frank'e tek atabileceğim mi?
Adam doğar doğmaz öldü. Oğlum sakin ol. Ulti biraz gereksiz geldi bana ama.
Çok gereksiz.
Ben aslında adama koşacaktım. Bak, bak yine geliyor bak bak. Gel. Adam doğduğu gibi ölüyor ya. Yazık. Bu sefer ölmedi ama. Bak.
Bu sefer arkadaş öldü.
Tamam, ulti biraz saçmaydı. Farkındayım.
Evet, benim az önceki tattığımdan daha saçmaydı bence.
Yani mermisi bitmiştir diye düşünmüştüm ama. Bitmemiş. Oğlum oha lan. Ya şerefsize bak, burada doğurtturdu ya.
Doğum hale kalkıyor.
Aga sıfır yüklü adamlar beni kesecek.
Nasıl? Onu nasıl becerdin?
Ben becermedim. Onlar beceriyor mantıken. Git lan. Ya aga. Ulti ne yapıyorsun? Ultiyi niye öyle atıyorsun oğlum, manyak mısın sen?
Mermisi yoktu diye attım, dur.
Aga can şey ne canı be üf. Mermi çalması var o şerefsiz. Aha. Aha.
Anam.
Baban. Yeah.
Ülke gerek kalmadı.
Ananı satayım. Kupaya bak, kafayı yiyeceğim.
Kaç?
Bak.
Abo!
Dur, kulübe yazdım. Tamam, devam ki. Arkadaşlar tekrardan kupayı toparladık çünkü fail demiştik. Şimdi tam üçüncü oluyorduk. Şey, ya bizi kovalayanlara bir anda daldı düşük olanlar. Sonra düşük olanlar yüksek olanları yendi. Sonra ben de gaza gittim bilerek. Öyle ve bu buna bot oynuyor şu an. Yani oynamıyor şu an. Çevrim dışı gireceksin mi aga, oyna.
Giremiyorum ki. Şuna bir yazdım. Bir daha sormadan ararsa diye.
Sekmelerden sil.
Sekmelerden kaç kere sileceğim ben? Giriyor. Burada Shelly var.
Orada niye Shelly var?
Shelly yok. Primo.
Yok.
Aa, Primo beni kurtardı. Aa.
Aga şey, ben yokken keşke ortaya gitmeseydin ya.
Yok öyle değil. Primo beni kurtardı.
O ne lan?
Attı.
Aha gaz şey, ateşe mi ölecek o? Ha, ölmedi.
Yok.
Dur ben seni şurada doğrayayım seni şurada gel.
Kanka bak. Şey oldu.
Çocuğum doğdu.
Önce Primo bana daldı. Sonra beni kurtardı. Çalının dışına attı.
Hı hı.
Sonra üstüme Shelly koştu işte öyle.
Bana ne?
Dıf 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 dıf.
Aga o o bende de var.
Bu ne lan?
Yani yan hesabımda da var. Bende de.
Bu niye burada? Bu çok güzel.
<laughs> Başka emoji bulamadım. <laughs> Bu daha güzel.
Bu da götü. Treni.
Oğlum ya biz burada sıkıştık.
Oha hala beş takım mı var? Ben beş dakika gelip geleceğim senin için.
Evet. Tamam. Ben de burada durayım bari.
yirmi beş yüklü bu.
Ne? Çalının ucunda dursana. <laughs> Şurada. Ne oluyor ya?
On
O ne? Yok yok yok.
on, on üç yüklü, on üç yüklü.
Aga yukarı git sen. Yukarı git. Yukarı git. Ben oyalayacağım.
Çok güzel oynadı.
Dördüncü olmak istemiyorum.
Kaç yüklü?
<laughs> Ananı o ne? Aa, üçüncülük. Üçüncülük. Aa!
Oh!
Oğlum ya hayır, kesmediler. Üçüncülük.
Abi. <laughs>
Güzel kaçtım.
Vay. Bunu kulüpte paylaş bence.
Yok.
Ay şansına sıçayım ben senin. Oha.
Şans değil salak, ben mantıklı oynadım.
Sen mi mantıklı oynadın?
Evet. Shelly'yi orada kestikten sonra ulti attım. Zaten orada duvarın arkasına geçerken Bo'nun vuramayacağını düşünüp geçtim salak.
Bolun orada olduğunu biliyor muydun sen?
Hayır.
Ya boyu gördüm ya. Boyu gördüğümde üç yüz canım vardı. Boğanın vuramayacağı tek bir yer var, orada duvar arkası. O yüzden oraya koştum direkt. üç yüz canla dojlayarak. Keşke kutuya vursan. Hani.
Dur.
Ulti at. Hı. İlk defa ultini mantıklı kullandın.
İlk yayında mıyız?
Evet.
Yayında mıyız?
Ya, oha yayın. Arkadaşlar bitirdik. Ee, oha birinci olduk lan. Ve bitti.
dokuz yirmi dokuz.
Aga o ne? Oha manyak mısın sen?
Ya bu
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. bin kupa bul yaptık. Like atıp abone olmayı unutmayın ve öyle. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.